Estetik ameliyat dendiğinde ilk akla gelendir burun estetiği ameliyatları. Yaz aylarının gelmesiyle beraber birçok hasta estetik cerrahların yolunu tutmakta, kimisi bu operasyonlardan memnun ayrılırken kimisi büyük bir hüsran yaşamaktadır. Sezonun başlamasıyla beraber biz bu konunun altını yeniden çizelim istedik ve mikrofonumuzu Doçent Doktor Hayati Akbaş'a uzattık.
Burun estetiği biz estetik cerrahların en sık yaptığımız ameliyat. Türkiye'de ve dünyada bu böyle. Ee, eğer bir insanın yüzünde kadın ya da erkek fark etmez, yüzüyle orantılı olmayan bir burnu varsa, ebat olarak normalden büyük ya da küçük bir burnu varsa ya da sağa ya da sola eğik bir burnu varsa ya da normalden uzun ya da kısa bir burnu varsa bir balans bozukluğu yaratır insan yüzünde. Özellikle on sekiz yaş üzeri kız ya da erkek fark etmez gençlerde ve orta yaş grubunda çok ciddi bir rahatsızlık kaynağıdır. Ve bu kişilerin normal psikolojik yapılarını olumsuz yönde etkiler. Ve bir burun problemi estetik sorun olarak o kişide bir sorun yaratıyorsa, problem yaratıyor ise mutlaka bunun bir estetik burun operasyonu ile düzeltilmesi gerekir. Burundaki estetik bozukluğun aynı zamanda burunda bir nefes problemiyle, bir solunum problemiyle birlikte olabileceği unutulmamalıdır. Şekil olarak burnundan rahatsız olan bir insanın aynı zamanda solunumla ilgili bir şikayeti de varsa estetik operasyon sırasında mutlaka biz solunumla ilgili kısma da müdahale ederek hem solunumunun düzeltilmesi ve burundan rahat nefes alma hem de şeklini düzelterek daha dengeli, daha güzel bir yüz elde etme amaçlarız. Ve burun ameliyatlarında bizim gördüğümüz şudur. İyi yapılmış, güzel yapılmış bir burun operasyonu, bir burun estetiği operasyonu kadın ya da erkek yine fark etmez, kişinin bütün hayatını olumlu yönde etkiler.
Estetik ameliyatlar sonucu yapılan burnun mutlaka ve mutlaka doğal olması gerektiğini belirten Doçent Doktor Hayati Akbaş, yüzüne yakışmak deyimini bakın nasıl açıklıyor.
Burun estetiğinde tabii dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardır. Mümkün mertebe bir burun ameliyatı yapıldığında mümkün mertebe doğal olmalıdır. Yani yapılan operasyon o kişinin yüzüne özel olmalıdır ve dışarıdan gören kişiler tarafından burun operasyonu olduğu geçirdiği mümkünse anlaşılmamalıdır. Doğal gözüken ve normal fonksiyon yapan bir burun bizim için en estetik, en güzel burundur.
Bugüne kadar yaptığımız yayınlardan sizlerin de bildiğiniz gibi açık ve kapalı olmak üzere iki ameliyat tekniği uygulanmaktadır. Doçent Doktor Hayati Akbaş sizin hangi teknikle ameliyat edilmeniz gerektiğini şu tespitleriyle vurguluyor.
Burun estetiği operasyonu Da kullanılan teknikler açık ya da kapalı teknik olarak genelde toplumca bilinir. Hangi tekniğin kullanılacağı aslında o burunun ihtiyacına ve o cerrahın ve bizlerin tecrübe ve deneyimlerimize göre değişir. Bazen kapalı bir operasyonla mükemmel bir sonuç elde etmek mümkünken bazen o mükemmel sonucu ancak bir açık operasyonla elde etmek mümkündür. Buna hekim kişinin muayenesi sonrasında o kişi için en yararlı olacak tekniği seçerek hekim karar vermelidir. Genelde ameliyat sonrası bir hafta kadar bir splint, bir alçı tutulur. Bir hafta sonrasında ise alçılar alınarak tamamen normal işine, gücüne ve sosyal hayatına dönebilir hale gelir. Birçok insan alçı ile de normal günlük yaşantısını ikinci günden itibaren sürdürebilir. Ameliyat zor bir işlem değildir. Bazen söylediğim gibi aynı gün otuz dakikada, kırk beş dakikada, elli dakikada yapılıp kişi evine rahatlıkla gönderilebilir. Burundaki problemin şiddetine göre yapılacak işlem değişir.
Uzun yıllar boyunca burun estetiğinin kadınlar arasında yaygın olduğunu belirten doçent doktor Hayati Akbaş, burun estetiği operasyonlarının erkekler arasında yaygınlaşmasının sebeplerini şöyle ifade ediyor.
Burun estetiği denildiğinde e, çoğunlukla önceleri hep kadınlar akla gelirdi ve e, kadın mankenler, sanatçılar, bilinen bir takım yüzler burun estetiğiyle anılır olurdu. Günümüzde ise kadınlarla hemen hemen eşdeğerde erkekler arasında da burun estetiği yaygın bir şekilde yapılır hale geldi. Çünkü burun insan yüzünü, insan karakterini, insan kişiliğini en çok belirleyen, insanın yüzüne kişilik katan, insanın yüzüne kimlik katan ve muhatabımıza en yakın olan organımız. Bu yüzden erkekler açısından da kadınlar açısından da çok önemli bir organ ve çok estetik bir organ olduğu için günümüzde kadın erkek oranı neredeyse hemen hemen eşit hale gelmiştir. Yani yüz ameliyattan, estetik ameliyatından ellisi kadın, ellisi erkek diyebiliriz birçok durumda.
Ve son olarak.
Burun estetiği operasyonu buna ihtiyacı olan hastalar için son derece önemli, son derece tedavi edici ve onların günlük yaşantısını, günlük hayatını çok olumlu yönde etkileyen, kendine olan güvenlerini ve hayat başarısını pozitif etkileyen bir operasyondur. İhtiyacı olan herkese bu operasyonu yaptırmalarını tavsiye ederiz. Çünkü operasyon dışında burun estetiği ihtiyacı olan hastanın fayda görebileceği, yarar görebileceği başka bir tedavi yöntemi yoktur. Tek tedavi yöntemi burun estetiği operasyonudur ve bunu da rahatlıkla önerebiliriz.